Merhaba dostlar. Evet, saksımıza yaklaşık 3 hafta önce roka tere ektim. Bir hafta önce de biber, 2 tane biber tohumu diktim. Kendiliğinden semizotu da yetişti. Şu anda yenilecek kıvama geldi. Şöyle tanıtayım. Şu tuttuğum semizotu, şu biber, frenk biberi, acı biber. Daha yeni diktiğim için şu anda ürün yok. Bu da aynı şekilde frenk biberi. Şunlar bildiğiniz gibi roka ve tere. Afiyetle yemek nasip etsin inşallah. Tavsiye ediyorum. Böyle bir saksı alın. Yaklaşık kaça kaçtır bu? 60'a 70'e 25 santim. Boyu 70, eni 25 santim büyüklüğünde bir saksı aldım. Toprağını da her yerden bulabilirsiniz. Dikmenizi tavsiye ederim. Sonbaharda diktiğim roka tereleri yedik. Onu yaklaşık 6 ay yedik. Onlar miadını doldurdu. İşte bundan yaklaşık 3 hafta önce tekrar diktim. Şu anda kahvaltıda çok güzel oluyor yemesi. Akşam da salatanın yanında, salatanın içinde güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. Hem bir uğraş, bir hobi, hem de organik, kendi ürününüz. 3-4 günde bir, yaz çok sıcaklarda belki 2 günde bir sulamak gerekiyor tabii ki. Taze taze kendi ürününüz. İlgilenmek, tabii onların büyüdüğünü görmek insan hoşuna gidiyor. Zevkli bir uğraş. Fazla da vaktinizi almıyor. Ekiyorsunuz. Allah'ın izniyle o zaten çıkıyor. Arada suluyorsunuz. Kökünden kopartmayın. Mesela ne yapıyorum? Toplarken mesela sabah topladım. Şöyle ucundan koparıyorsunuz. Daha sonra tekrar o koparttım zaten. Tekrar büyüyor zaten. Evet, teşekkür ediyorum. Afiyetle. İyi günler.